Buna ne birader? Düğüne mi geldik, ne yaptık? Allah Allah, sandalye yok. Bu nasıl dünya ya? Tekir kalk lan kalk. Gece gece monta mı çıktı ağzıma? Vallahi birader olsa olsa bu sizin düğün salonu olur. Başka ne yapalım oğlum koskocaman alanda? Kesin burası düğün salonudur.
Hey oradakiler! Burada ne yapıyorsunuz? Burası çok tehlikeli.
Hele daha bir tehlikeli. İnsanlar artık altın tuzağına döndü. Aramız yok ki takalım.
Burası düğün salonu değil. Burası backrooms.
Backrooms ben anlamam ben. Burada beleş yemek varsa ben burada dururum abi, sıkıntı yok.
Bakın, buradan çıkmanın yolunu arıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Abi arkada çöp adam var.
Nerede? Ah, lanet olsun.
Tik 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 tik. Bir daha senin sülalenin düğününe gelirsem ben arabayı yatağı olayım emi. Kaç anasını satayım kaç. Helal abi, çok yakıştı yemin ediyorum.
Tebrik ederim hanımefendi. Artık Nazif abiyle evlisiniz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Of.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin yanlarında.
2 dakika sus ağzına cıva taktığımın cübesi.